Evet, merhaba Toros Bey. Nasılsınız? Ünlü atletizm Toros Bey. Şimdi uzun taş atışlarını da gerçekleştiriyor. Şimdi Bezcan Eski, şimdi The Brevang'ın yeni oyuncusu Seto 3 kardeş. Ama üçüncü kardeşi yok ortalıkta. <laughs> Evet, Toros'un yeni atletik vücudunu izliyorsunuz.
Hayvan.
Kaslı, müthiş bir vücut. Evet.
Evet, şey, çok lan.
Çekiyorum, bakın, iyi bakın, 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 bak, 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 bak.
Doğru.
Vay anasını be. Evet, Seto'yu dinliyoruz. Seto 3 kardeş, attı. Hop, gördüğünüz gibi. Attı, havada bir taş uçuyor. Ve basket. Kaslarını gösteriyor, bakın. Bakın, bakın, bakın.
Bir bok yok.
Evet, evet. Çaktırmayın, kimse beğenmiyor.
Bir bok yok.
<laughs> Evet, Seto.
Şimdi.
Seto attı. 3 pasın içine attı, vurdu ve gol. Seto ve Toros'unkini kaçırdık.
8.
Martı'yı çekiyoruz. Martı 3. Martı 3 apartman. Evet. Martı 3 nereden çıktı lan? Beyaz taş. Siyah taşı döver diye bir kural yok. Evet, güzel. Bravo. Bu insancıl kişi 6.50 zıplayabiliyor, uçabiliyor. Petro kardeşimiz. Petro kardeşimiz. İyi bakın, bakın, bakın.
Berat da. Siktir lan.
Ve taş kayıpta.
Ya siktir ya. Ya manyak mısın?
Evet, evet, evet. Baltazar.
Tamam yeter.
Güzel. Ve yeter dedi. Toros'tan emir geldi.
Evet, ya yayın istemiyorum, hayır.
Evet. Çekmeyin, tamam, kapat.
Söylerim.